Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz? Challenge yapıyoruz.
Evet, biz bugün para düşürme challenge'ı yapıyoruz. Kim en çok parayı düşürürse ona sahip olur. Yalnız kızlar, size ufak bir uyarım var. Bu laputları düşürürseniz size cezalar var. Hadi başlayalım kızlar. Kim başlamak ister?
Önce ben. Önce o. Önce o. Önce o.
Önce o mu sen mi? Hanginiz? <laughs>
Önce o.
Önce o mu?
Hayır, önce ben lütfen.
Tamam o zaman durun bir dakika, bir şey yapalım.
Ben atıyorum.
Taş kağıt makas yapalım kızlar, ne dersiniz?
Taş, kağıt, makas.
Haksızlık olmasın. Durun durun, tekrardan bir saniye. Ben söyleyeceğim hadi. Taş kağıt makas. Berra kazandı Duru.
Ya ama kesmeyin.
<laughs>
Kıt kıt kıt.
O kesme yaptı, sen kağıt yaptın.
Sonra da.
Ama Berra seni keser. Hadi Berra.
Oh.
<laughs> Berra, Berra laputu yere düşürdün Berra. Ceza alacaksın Berra. Berra ceza alacaksın. Ne yapacağız? Gel bakalım, seç cezanı Berra. Hadi hadi.
O şurada ben de düşeyim.
Evet, sen de düzenli düşenleri düz. Bakayım. Berra biber yeme.
Allah.
Hadi Berra, azıcık ısırsan da olur, kabul ediyoruz değil mi Duru?
Evet.
Isırdın mı? Bakayım. Ay Berra nasıl? Acı mı? Aha, tatlı mı? Tatlı biber mi denk geldi? Ama Berra ısırdı Duru. Sıra Ber- Duru'da. Hadi bakalım Duru atacak.
Önce şu paralarını düşelim.
Tamam. Önce şu paraları bir düzeltelim bakalım. Siz de bana yardım edin kızlar. Hadi bakalım.
Sen istersen dur. Üç beş dakikada düşeriz.
Hayır anneciğim, beraber yapabiliriz. Hadi bakalım. Berra sen para düşürmüş müydün bu arada? Berra sen galiba on T L düşürdün. Hadi bakalım.
Lama. Hadi. Tamam. Hayır, taş makas yapmadık.
Hayır ama sıra ona geçti ya. Hadi bakalım. Duru sen de laput düşürdün. Bir de yirmi T L düşürdün galiba.
Şöyle.
Duru hadi bakalım. Bir saniye.
Aa, geçti.
Bir dakika. Hangisi? Dur dur karıştıralım. İyice karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Bakalım hangisi gelecek? Duru'nun cezası ne olacak? Bakayım. Duru limon yemek senin cezan. Koş bir tane hadi bakalım. Bize dönerek yersen seviniriz.
One, two, three, four, five.
Bakalım gerçekten, hadi bakalım yiyor musun?
One, two, three, four.
Yedin mi? <laughs> Ekşi mi? Çok ekşi. <laughs> Duru, hem parayı kazandın hem ceza aldın.
Anne ben böyle düşüyorum.
Evet. Sıra, Berra sıra sende anneciğim. Çekirdeği mi geldi? Ver bana. <laughs> Bana ver bana. Düşürdün mü? Neyse sonra alırız. Berra hadi anneciğim sıra sende. Dur bir saniye.
Böyle başarılı.
Hadi.
İnşallah iştirak amin.
Berra bence paralara doğru atla. Pıtlar bu tarafta.
Sen hangisini istiyorsun? Şuraya geç bence.
Berra ceza mı almak istiyorsun?
Ben oraya oturuyorum ya.
Duru'ya soruyor. Hadi. Hadi anne.
Hadi yap yap yap.
Hadi Berra, Berra, Berra hiç düşüremedin.
Aa.
Sıra Duru'ya geçti.
Anne bir kere daha.
Hayır, haksızlık olmasın. Sıra Duru'ya geçti. Hadi Duru.
Oo.
Oo, Duru yirmi T L düşürdü.
Bana alalım burayı.
Aldı Berra. Berra Duru'ya ver, sonra sayacağız kim ne kadar topladı diye, tamam mı?
Hı hı.
Berra sen paranı ne yaptın anneciğim?
Al.
Bir tane mi sadece Berra'nınki?
Al bakalım.
Sıra Berra'da. Hadi Berra.
Başar bir yap.
Berra, Berra.
Yap, yap, yap.
Berra neredesin? Hadi çabuk çık. <laughs> Hadi Berra. Hadi bakalım.
Bu iki iş duruyor.
iki yüz lirayı düzelt. Evet. Berra yere düşürmen lazım ama anneciğim. Tamam mı? Hadi.
Bir.
Berra laputu düşürdün yine.
Ceza.
Berra cezan geliyor. Hadi içinden seç bir tane. Bakalım. Ver. <laughs> Berra, Berra yine biber. Berra acı mı? Bu sefer acı değil mi? Ağzı yandı, ağzı yandı. Berra ağzı yandı. Berra ne oldu? Gerçekten mi acı? Dur bir saniye veriyorum hemen. Şaka yapıyorsun zannettim. Bir saniye hemen veriyorum. Dur şunu açalım. Dur Berra, dur bir saniye kardeşin suyunu içsin. Oo yanmış kız. Berra ilk başta acı değil demişti.
Ama anne altı çok acı.
Evet ondan.
Hadi.
Bir saniye Be- Duru bir saniye.
Bu paralar düştü.
Paralar düşmüş mü? Düşürdün.
Paralar yandan yandan. Ona göre anne.
Düşürdüğün paraları al anneciğim. O, onu düşürdüysen sen alıyorsun. Bunu kendi köşene koyuyorsun.
Dur sen kendikilerine. Sen kaç tane aldın?
Evet.
Kaç mi?
Hayır ayrı ayrı koyun çünkü sonra sayacağız kim ne kadar kazandı diye.
Anne. Anne bu kiminki? Bunlar dursun.
Oo, <laughs> on T L düşürdün Duru. Hala iki yüzlükler, yüzlükler, ellilikler duruyor bu arada. Kimse onları düşüremedi daha.
Ben düşüreceğim.
Sen düşüreceksin mi?
Sana bu. Hadi. <laughs>
Hadi düzelt. At bakalım.
At.
Bu sefer de ceza Duru'ya gelsin ya. Hep Berra ceza alıyor.
Abi.
Berra düşmesin. Berra yine düştü.
Abi benim.
Berra. Berra alıştı artık, kendisi alıyor. Hadi bakalım. Berra getir. Bir. Bir. <laughs> Yine bir. Az ısır anneciğim. Az ısır. Kıyamıyorum aşkıma. Tamam. Tamam, kabul ettik. Aldık, kabul ettik.
Sırada ben.
Tekrar koyuyoruz yerine. Hadi.
Sırada ben.
Sırada Duru. Dur bir saniye, laput düşmüş anneciğim. Onu yerine koyalım. Hah, koyduk. <laughs> Duru laputu düşürdün. Hem de iki tane. Berra. <laughs> Berra neden öyle gülüyorsun? Hadi seç bakalım. Bakalım hangisi? Bakayım. Tek ayak üzerine zıplama yazıyor. Bakın. Hadi gel burada zıpla bakalım. Bir saniye. Bir saniye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. <laughs> Tamam, kabul ettim. Hadi geç yerine.
Ay.
<laughs> Gülmekten zıplayamıyorsun ki.
Ay.
<laughs>
Yıklamak çok zor. Ben de.
Para düşürdün mü sen? Düşürmedin galiba, değil mi?
Evet, şöyle.
Laputu düşürdün.
Lafı düşürsek onları.
Evet.
Hı?
Hadi bakalım düşürün kızlar. Daha yüzlükler duruyor. İki yüzlükler duruyor. Yirmilikler duruyor.
Anne, maşallah düşe kabul eder misin bir tane? Bir hafta şu tarafa koyarım.
Hadi bakalım ayarlayın siz kendi kendinizi.
He orada.
Tamam.
Ben, ama ben bekleyin.
Sıra Berra'da. Bir dakika. Ay, Berra atacak ya anneciğim, o kendini ayarladı. Sen kendi kendi atışında ayarlarsın.
Tamam.
Berra düşmedi. Allah'tan ceza yemedim Berra. Sus. <laughs> Sıra Duru'ya geçti.
Evet.
Hadi düzelt.
Evet. Atıyorum, hazır mıyız?
Hadi. Hadi bakalım. Düşmedi. <laughs> Düşüremedin.
Anacığım, ama ben kendi deneyimde ben toplayayım, siz
Hadi bakalım.
Ben ben de atacağım.
Duru sen de ceza almadın bu arada. Sen de şanslısın.
Ne?
Kızlar, laputları kaldıralım mı?
Hayır, çok eğlenceli.
Değil mi? Evet, çok eğlenceli. Hadi bakalım.
Maalesef anne kaldıramayız, çok eğlenceli.
Evet, değil mi?
Laputu düşürdük versene.
Laputu düşürdük, evet. Hadi düzeltin kızlar. Hadi.
Bana kim dedi?
Sendeydi, unuttun mu?
Ben de ben de. Ben
Hayır, sen düşürdün ya anneciğim.
Hayır ben düşürdüm.
Sıra Duru'ya geçti.
Vallahi ben düşürdüm. Anne o iki kere düşürülecek.
<laughs>
Bela bela.
Berra mıydı? Ben de Duru diye hatırlıyorum.
Vallahi
Tamam o zaman. Vallahi billahi demene gerek yok anneciğim. Tamam. Evet, Berra düzeltiyor.
dur dur.
Berra yirmi T L düştü. Düzelt onu annem.
Dur. Bir. At. Bir.
Düşüremedin.
Bir.
Sıra Duru'ya geçti.
Oha.
Ay, yirmi liradan on lira düşürdün. Aferin Duru'ya. Sıra Berra'da. Hadi Berra. Bak paralar dört tane kaldı.
Anne lütfen.
Düşüremedi. Tamam. Bu seferlik öyle olsun. Hadi Duru, üç tane kaldı anneciğim.
Ne gel.
Duru'ya ceza. Duru bir de biber çıkıyormuş şansına.
Karıştır. Şimdi ben bir şey yok.
Hadi bakayım aç. Aç bize göster.
Anne.
Biber çıktı.
Acı çıkışın yeter.
Isır. Bakalım. Acı mı? Vay. Güçlü abla. Abla olmuş resmen.
Wow.
Acı mı? Demek ki sana tatlısı denk gelmiş. Az önce Berra'ya acısı denk gelirse.
Bunları şimdi böyle düşüneyim.
Tamam.
Ya sen niye kaçırmak için koyuyorsun?
Anneciğim kazanmak için koymuyor. Düşmesi için koyuyor.
Şöyle. Ortaya koy.
Yoksa düşmüyor değil mi Duru?
He.
Bence ağır top varsa onu alın.
Şurada da bendim mi? Hani kimdi?
Sıra Berra'da. Sen az önce biber yedin ya. Hadi Berra topuna.
Ya niye benim elimden top alıyorsun?
Ya tamam, bir şey olmaz ondan. Berra yirmi T L düştü.
Bir de ceza. Bir de ceza.
Ceza da mı düştü?
He?
Tamam.
Anne.
Dur bir saniye. Berra cezasını çeksin.
Bu seferlik iki tane daha olsun lütfen.
Ne iki tane olsun? Ne iki tane olsun anneciğim?
İki tane de top attım. Lütfen işini başaramadım ya.
Tamam ama sen şimdi atmadın ki zaten sıra sana gelecek ama Berra'yı beklememiz lazım. Berra cezanı seç aşkım. Bakayım.
Bakayım ne çıktı. Biber çıktı Berra. Hadi Berra bir ısırık al.
Aşk kaldı zaten.
Az kaldı zaten. Evet, iki tane kaldı. İki tane beş lira kaldı.
Acı biberdi.
<laughs> Acı biberli limon yedi. <laughs> beş lira düştü.
Abi
Bir de ceza düştü, evet. Tamam. Laput ka- laputu kaldıralım. Onu koyma anneciğim. Sadece beş lira kaldı. Duru cezanı çekeceksin. Duru bizi kandırma. Cezanı çekeceksin.
Son şey.
Hadi bakalım hangisini seçiyorsun? Bize de göster. Biz de bakalım, merak ediyoruz.
Acı biber.
Biber çıktı, evet. Dön bize bak. Acı mı? Ya sana neden acısı denk gelmiyor ya? Berra'ya az önce çok kötü yanmıştı ağzı.
Evet. Hadi. Limon yiyor. Arkadaşlar limon yiyor.
<laughs> Biberin üstüne limon mu yedin?
<laughs>
İki ceza birden çektin yani. <laughs> Sıra Berra'da. Hadi Berra. Ve Berra düşürdü. Evet arkadaşlar.
Bir de zeka düşürdüm.
Hiç paramız kalmadı. O yüzden
Şey yok. Bir de zeka düşürdüm.
Berra cezasını yesin. Berra direkt limona gitti.
Bir tane daha düşürdüm.
Başka ceza yok ki anneciğim. Para kalmadı çünkü.
Anne.
Ne çıktı Berra? Biber çıktı Berra şansından. Hadi tek, Berra cezanı çek, oyunu bitirelim artık. Berra biber çıktı gördük.
Bir tane daha.
Bizi kandırmaya çalışma.
Lapota ben. Taze taze.
Hadi bakalım. Berra biber çıktı.
Ha?
Berra biber çıktı. Biberini yer misin lütfen? Hadi. Tamam, limonu da ye. Tamam.
Ben attım. Ha.
Tamam.
Arkadaşlar ben attım.
<laughs> Acı mı?
Yere düştü. Like atmayı unutmayın. Ağacım yanıyor.
<laughs> Al bakalım. Hadi kızlar vedalaşalım. Duru hadi vedalaşıyoruz.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
Görüşürüz.